İhracat eğitimi günümüz küresel ticaret ortamında işletmelerin başarılı olabilmeleri için kritik bir öneme sahiptir. Küresel rekabetin hızla arttığı bir dönemde işletmelerin uluslararası pazarlarda rekabet edilebilirliklerini artırmak için ihracat eğitimine ihtiyaçları vardır. İhracat, işletmelerin pazarlarını genişletmelerini ve büyütmelerini sağlayan önemli bir stratejidir. Ancak uluslararası ticaretin dinamiklerini anlamak ve başarılı olmak için gerekli olan bilgi ve becerilere sahip olmak gereklidir. İhracategitimi.com işletmelere uluslararası pazarlara nasıl gireceklerini, bu pazarlarda nasıl başarılı olacaklarını ve kültürel farklılıkların ticaret üzerindeki etkilerini anlamalarına yardımcı olur. Ayrıca işletmelerin ihracat işlemleriyle ilgili yasal ve ticari belgeleri yönetmelerini, ticaret finansmanı ve ödeme yöntemleri gibi kritik konuları ele almalarını sağlar. 20 yıllık ihracat tecrübemle hazırladığım kapsamlı Bahçeşehir Kıbrıs Üniversitesi'nden onaylı eğitimlerime ihracategitimi.com'dan ulaşabilirsiniz.